İyi geceler sevgili Transfer TV Plus kanalı izleyicileri. Transfer dünyasında neler olup bitiyor onlara bir göz atalım. Dört büyüklerden bugün transfer haberleri vereceğim. Öncelikle Türkiye Kupası'nda, Ziraat Türkiye Kupası'nda finale adını yazdıran Beşiktaş ve Antalyaspor'u tebrik edelim. Gerçekten güzel maçlar oldu. Hem Beşiktaş hem de Antalyaspor finali hak ettiler. Yani bu finali gerçekten hak ederek geldiler. Çok iyi bir final izleyeceğiz. Yarı final mücadeleleri de gerçekten muhteşem oldu. Antalyaspor'u bugün hep Ersun Yanal'ı eleştiriyorduk. Savunma ağırlıklı otobüs çekiyor falan ama Alanyaspor'a top bile oynatmadı. İki güzel gol attılar gerçekten. Özellikle Podolski'nin golü, Hakan Özmert'in golü ve muhteşemdi. Keyifli bir maçtı. Alanyaspor'u ilk kez bu kadar silik gördüm. Pozisyona giremeden neredeyse maçı tamamladılar. Neyse, tebrik edelim ve gelelim transfer dünyasında yaşanan gelişmelere. Sevgili Galatasaraylılar, sevgili Fenerbahçeliler, sevgili Beşiktaşlar ve sevgili Trabzonsporlular. Öncelikle Transfer TV Plus kanalıma gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Abone sayımız çığ gibi büyüyor. Hep birlikte bu kanalı büyütüyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. Yorum ve görüşlerinizi hafta sonu ancak okuyabileceğim. Çok yoğun günler geçiriyoruz. Biz de maçlar nedeniyle işte hafta gün içinde A Spor'da 3 saatlik yayınlar nedeniyle ancak video çekme fırsatı buldum. Maç bitti, şimdi video çekeyim dedim. Sizleri bilgilendirmek için. Bu benim görevim çünkü. <clears throat> Önce Galatasaray'la başlayalım isterseniz. Fatih Terim'in 10 numara adaylarından biri olan Otavio'yu Porto biz sözleşme yenileyeceğiz oyuncuyla, ücretini artıracağız diyerek tutma kararı aldıklarını açıkladılar. Başkan Da Costa, Porto Başkanı bu açıklamayı yaptı. Orada çünkü Otavio aslında az para alıyordu ve Galatasaray aldığı yıllık ücretin iki katını teklif etmişti. Ama Porto Başkanı bir süredir de Marega yazılıyordu Fenerbahçe'ye. Ki Marega yazılmasının nedeni aslında Fenerbahçe'nin Milik'le olan görüşmesi, Boupendza ile anlaşmasının üzerine bir örtmek, şimdilik o anlaşmaları rafa kaldırmak ve Marega ile kamuoyunu oyalamak da aslında öyle bir plan vardı ama Marega için Porto Başkanı Da Costa hem Marega'yı hem de Otavio'yu tutacağız, menajerleriyle görüşmelerimiz sürüyor dedi. Cengiz Ünder konusu vardı Fenerbahçe'de. Emre Belözoğlu görüşmüştü. Galatasaray'da uzaktan Cengiz Ünder konusunda nabız yokluyordu. Roma Cengiz Ünder'i geri istemiyor. Leicester City Bonservisini almayı düşünmüyor. Çünkü orada da bir etki gösteremedi. O yüzden Emre Belözoğlu ve Galatasaraylı yöneticilerle yapılan görüşmelerde iki kulübe de oyuncu aslında sıcak bakıyor. Ama bu transferde Fenerbahçe bir adım önde görünüyor Galatasaray'a göre. Bunu da söyleyelim. Özellikle sportif direktör Emre Belözoğlu Cengiz Ünder'in bonservisini almak için Roma ile görüşüyor. Bonservisinde problem çıkarsa kiralık olarak renklerine katmak istiyor. Galatasaray'ın da böyle bir planı var aslında. Beşiktaş, evet, Beşiktaş bir transfer gerçekleştirdi. Avusturya milli takımına davet edilen 1.92'lik Ercan Kara ile anlaştı. Hem de çok uygun şartlarda Sergen'in istediği sırt dönük oynama özelliği taşıyan bir oyuncu. Bu oyuncuyla ilgili size aslında notlar tutmuştum. Notlardan bilgiler de verebilirim. 1.92 boyunda Ercan Kara. <laughs> Rapid Wien takımında oynuyor Avusturya'nın. 22 yaşında gurbetçi futbolcu. Sözleşmesi gelecek yıl sonunda bitecek. Rapid Vienna 1,5 milyon euro civarında bir bonservis ücreti ödeyecek Beşiktaş. Ödeyeceği öğrenildi. 22 maçta 12 asist, 12 gol ve 6 asisti var. Sergen Yalçın'ın bir süredir, teknik direktör Sergen Yalçın'ın bu oyuncuyu bir süredir takip ettiği ve kendisinde aradığı, hani sırtı dönük oynayabilen, top alabilen, kaleye dönebilen forvet tipine çok uygun bir oyuncu olduğu için ve daha genç bir oyuncu olduğu için transferini istedi ve menajeriyle yapılan görüşmelerde Kasımpaşa'da bu oyuncu için devreye giriyor. Kasımpaşa'da aynı rakamı teklif etmesine rağmen Beşiktaş işi bitiriyor. Yani Ercan Kara Beşiktaş'ta diyelim. Bu transfer haberini de verelim. Gelelim diğer transfer haberlerine arkadaşlar. İşte Transfer TV farkıyla görüyorsunuz ne kadar çok transfer haberleri veriyoruz ve benim burada verdiğim transfer haberleri 3-4 gün sonra, bir hafta sonra televizyonlarda, gazetelerde yer alıyor. Ama ilk veren neresi? Transfer TV Plus kanalı. Beşiktaş'a Ghezzal müjdesi. Leicester City bu oyuncudan vazgeçti. Başka bir oyuncu ile görüşüyormuş. O ismi de mutlaka yarın öğreneceğim ve sizinle paylaşacağım. Ghezzal'ı düşünmüyor şu anda. Yani Beşiktaş'tan almayı düşünmüyor ama aslında Ghezzal'la ilgili Lyon'un bir düşüncesi vardı. Lyon'un altyapısında yetiştiği için bu oyuncuyu almayı planlıyordu ama Lyon'da öyle bir rüzgar gibi bir yoklama yaptı ama şu anda önümüzdeki sezonda Ghezzal Beşiktaş'ta kalacak diyebiliriz arkadaşlar.
Trabzonspor'a gelince teknik direktör Aykut Kocaman Başakşehir'de büyük bir revizyona girecek. Artık doymuş olan oyuncular, belli bir yaşa gelmiş oyuncularla takımın iskeletini oluşturan 7-8 oyuncuyla yolları ayırıp Aykut Kocaman takımı kuracak. Bu oyunculardan biri Edin VİSCA. Edin VİSCA çok büyük bir aksilik olmadığı takdirde önümüzdeki sezon Abdullah Avcı ile, yani Abdullah Avcı ile çalışacak. Yani Trabzonspor'a transfer olacak. Alman basını Werder Bremen ile Hamburg'un da istediği Ji Sung Lee'yi Trabzonspor'un da istediğini yazdı. Forvet, sol kanat ve 9.5 numara oynaması büyük avantaj denildi haberde. Bir süre önce Trabzonspor'a Kore'de pandemi sonrasında Türkiye'ye bir akın olacağını, özellikle Trabzonspor'a çok fazla turist geleceğini söyleyerek böyle bir öneri getirilmişti zaten. Ve biliyorsunuz Lee Eul-young bir dönem Trabzonspor'da oynamıştı. Güney Koreli oyuncu. Çok da başarılı olmuştu. O dönemde Avni Aker Stadı'na çok sayıda Güney Kore taraftarı geliyordu. Trabzonspor maçlarını izliyordu. Trabzon'da turizmin de canlanmasına katkıda bulunuyorlardı. Bunu da söyleyelim. Ferdi'nin Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu ile Fenerbahçe sözleşme yenileme teklifinde bulunuyor ama yeteri kadar süre alamadığı için ve yurt dışından bu oyunculara teklif aldığı için Ferdi Kadıoğlu'nun Fenerbahçe'nin sözleşme yenileme teklifine şu an için sıcak bakmadığı söyleniyor. Tabii ki önümüzdeki günlerde ne olur ne biter bilinmez bu da. Ömer Faruk gibi Ferdi Kadıoğlu'nu da Fenerbahçe elinden kaçırmak istemez. O konuda bir fedakarlık yapacağını düşünüyorum. Sözleşmesini uzatacağını düşünüyorum ama bu oyuncular ilk 11 oynamak istiyorlar. Bir türlü de ilk 11'de yer alamadıkları için sıkıntı yaşıyorlar. Hem kulübe sıkıntı yaşıyorlar hem kendileri sıkıntı yaşıyorlar. Enteresan bir haber var arkadaşlar Fenerbahçe ile ilgili. Allah Yar. Allah Yar'ı 1,5 milyon euroya alıp 8 milyon euroya satıyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Allah Yar'dan haber geldi Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe 753 bin euroya İstiklal'den satın aldığı Allah Yar'ın formasını giydiği Zorya kulübüne 1,5 milyon euro satın alma opsiyonuyla bu oyuncuyu vermişti. Zorya kulübü bu opsiyonu ödeyeceğini Fenerbahçe'ye iletmiş. Çünkü Ukrayna'dan gelen haberler ise Zorya'nın İranlı oyuncu için Shakhtar'la 8 milyon euro bonservis bedeli karşılığında anlaştığı yönünde. Yani Fenerbahçe bu oyuncuyu oynatamadı, parlatamadı ama Zorya kulübünde iyi bir sezon geçiriyor. 1,5 milyon euro satın alma opsiyonu koymuştu Fenerbahçe. 1,5 milyon euroluk bu opsiyonu Zorya kulübü kullanacağını söylemiş. Ukrayna'dan gelen bilgiler böyle ve İranlı oyuncu Shakhtar Donetsk'e 8 milyon euroya satacaklarmış arkadaşlar. Neler oluyor görüyorsunuz değil mi transfer dünyasında?
Her gün yeni şeyler oluyor. Her gün yeni bilgiler geliyor. Bilgi yağıyor arkadaşlar. Transfer TV Plus kanalına bilgi yağıyor. Bugün vakit geç olduğu için dört büyüklerden böyle bir potpourri diyelim. Hani transfer potpourrisi vermek istiyorum ama yarın tek tek ayrı ayrı transfer haberleri vereceğim tabii ki. Trabzonspor'da kiralıklardan diğer kulüplerde olan çok sayıda kiralık oyuncu var. En az 3-4 tanesi sezon başında kampa götürülecek. Trabzonspor'un scout ekibinde yer alan Turgut Kural, teknik direktör Abdullah Avcı ile altyapı arasında iletişimi sağlayan, koordine eden bir isim. Kiralık giden oyuncuların performanslarını da çok yakından takip ediyor. Ebrar, Abdurrahim, Koray, Anıl, Salih Kahvazı ve Kerem performanslarıyla şu anda ön plana çıkıyorlar ve Turgut Kural'ın da dikkatini çekmişler. Bu oyuncuların en az 3 ya da 4 tanesinin sezon başında yapılacak geniş kamp kadrosunda yer alacağı bilgileri geldi bana. Ayrıca Abdullah Avcı Scout ekibinin başı olan İhsan Gündüzleroğlu ile her gün en az boş idmanlardan arta kalan zamanlarında 1-2 saat bir araya gelip konuşuyorlar önümüzdeki yılın transferleriyle ilgili olarak ve Abdullah Avcı'nın söylediği şu: sağ bek, sol bek, 8 numara ve santrofor ile kanat oyuncusu üzerinde sürekli görüş alışverişinde bulunuyorlar. Bu ikili Avcı sol bek, 8 numara ve santrofora birinci oyuncu istiyor. Yani alternatif oyuncusu değil. Bakın dediğim gibi sağ bek, sol bek, 8 numara ve forvet. Sol bek, 8 numara ve santrofora birinci oyuncu. Bu çok önemli. Yani zaten forveti biliyoruz. Forvete ihtiyacı var. 8 numaraya ihtiyacı var. Bir de sol beke ihtiyacı var. Bunu da söyleyelim. Sağ bek ve Kanada ise rotasyon oyuncusu bakılıyor. Rekabetçi bir kadro kurmak istiyor Abdullah Avcı. Geniş bir kadro kurmak istiyor. Bunun için çalışmalar sürüyor. Trabzonspor'dan da çok fazla haber geliyor. Bunları da sizinle yarından itibaren tekrar paylaşmaya devam edeceğim. Benim verdiğim bir haber vardı sevgili Trabzonsporlular. Giakoumakis diye ki bu oyuncuyu Trabzonspor'a önerilmişti daha önce ve bu oyuncu için Trabzonspor'un karşısına bir kulüp daha çıktı. Feyenoord. Bakasetas'ın önerdiği bir oyuncuydu. Feyenoord da Giakoumakis için tüm şartları zorlamaya başlamış. Hollanda'nın önde gelen takımlarından biliyorsunuz Feyenoord. Ve oradaki bir gazeteci Rotterdam ekibinin Giakoumakis'i transfer etmek için Venlo ile temas kurduğunu, temaslarını sürdürdüğünü söylüyor.
Bakalım ne olacak tabii ki bilmiyorum ama Trabzonspor'da bu oyuncuyu çok istiyor. İstatistikleri çok iyi oyuncunun ama birinci forvet olarak düşünülen bir oyuncu mu? Orası tartışılır tabii ki arkadaşlar. Tabii ki Galatasaray Luyindama ve Marcao'yla da sözleşme yenileyecek. Hatta Arda Turan'la da sözleşme yenileyecek. Arda Turan, ben bu sözleşmeye de imza atarım. Yedekliği sorun etmem. Ben hem saha içinde hem saha dışında Galatasaray'ın kaptanıyım diyerek Fatih Terim'in elini kolaylaştırıyor. Marcao'ya bir zam yapıldığı söyleniyor. Daha önce %20 zamla Marcao'nun maaşı 1 milyon 100 bin euroya çıkarılmıştı. Menajeri dönüş yapmamıştı. Şu anda oyuncuya 1 milyon 50 bin euro ödenirken yönetimin Luyindama'ya da 1 milyon 200 bin euro civarında bir para ödediği söyleniyor. Yani Marcao şunu istiyor. Luyindama ile ben aynı parayı alayım istiyor. Bu konuda tabii bir ayarlama yapılacaktır. Ama bu oyuncularla Galatasaray sözleşme uzattıktan sonra çok iyi teklifler gelirse Galatasaray bu oyunculardan birini satacağını düşünüyorum. Özellikle Luyindama'yı 8 milyon euroya mal olmuş Luyindama'yı 10 milyon euroluk bir teklif gelirse Galatasaray kasa kolaylığı açısından bu oyuncuyu satar. Çünkü 10 numarada özellikle Galatasaray işte Hakan Çalhanoğlu diyoruz, Draxler diyoruz. Bu oyuncularla görüşmeler yapılıyor. Yeni yeni isimler ortaya çıkıyor. Bunları da hep sizinle paylaşıyorum ama şu anda Draxler konusunda hatta size şöyle bilgiler de vermem lazım. Alman menajerlik firması ki Türkiye çok fazla Rogon diye bir firma. Türkiye'ye çok fazla oyuncu sunan bir firma bu. Bir dönem Ernst'i Beşiktaş'a, Halil Altıntop'u Trabzonspor'a getiren Roger Wittmann, Rogon menajerlik şirketinin bütün sorumluluğunu üstlenmiş durumda. Jones'u Beşiktaş'a, Luis Gustavo'yu Fenerbahçe'ye getirmiş daha önce. Schalke'den Max Meyer'i gönderildiği dönemde bazı sıkıntılar yaşıyor. Son dönemlerde Fenerbahçe'ye bir Türk menajer aracılığıyla Tolga Ciğerci, Falet, Pelkas, Salahi, Ademi gibi oyuncuları da bu firma üzerinden, menajerlik şirketi üzerinden getirilmiş. Bu Rogon menajerlik şirketi, Alman menajerlik şirketi Fenerbahçe'de transferle uğraşan işte sportif direktör Emre Belözoğlu ve diğer bazı yöneticilere Galatasaray'ın Draxler'i istediğini, Draxler'le ilgilendiği bilgisini vermişler. Hatta ikinci başkan Abdurrahim Albayrak'ın sürekli temas Roger Wittmann'la, yani Roger Wittmann'la Rogon menajerlik firmasının başındaki adamla görüştüğünü, temas halinde olduğunu iddia ileri sürmüş. Tabii ki bunlar şu anda gelen teyide muhtaç bilgiler ama Galatasaray'ın ciddi anlamda Draxler için çalışmalarını sürdüğünü biliyoruz ve Fenerbahçe'ye de bu konuda bilgi aktarılmış. Yani Fenerbahçe de bundan haberdar şu anda. Yani Dediğim gibi ben zaten yaklaşık 20 gün önce Draxler konusunda Galatasaray'a Draxler'i istediği konusunda bomba haberi vermiştim zaten. Draxler'le ilgili görüşmeler olumlu olarak sürüyor sevgili Galatasaraylılar. Caner Erkin konusu var. Caner Erkin şu anda bir dönem işte Trabzonspor maçı öncesi kadro dışı bırakıldı. Yani bundan sonra ne zaman oynar, ne yapar, affedildi, özür diledi, kadroya dahil oldu ama istatistiklerine baktığımızda Avrupa'nın en iyi 13.sü kendi mevkisinde. Çünkü 6 ligde en az 10 maça ilk 11 başlayan oyuncular arasında 90 dakika başına en fazla şut pası veren oyuncular sıralamasında 13. sırada kendisine yer bulmuş Caner Erkin. 60 şut pasıyla Süper Lig'in zirvesinde yer alan Caner Erkin 90 dakika başına 3.03 şut pası istatistiğiyle Avrupa'da da üst sıralarda yer alıyor. Yani Caner Erkin Fenerbahçe için bir değer. Onu da Erol Hoca'nın çok iyi kullanması lazım. Bunu da söyleyelim. Şimdilik dediğim gibi dört büyüklerden aktaracağım transfer haberleri bunlar arkadaşlar. Yarın Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan, Trabzonspor'dan ayrı ayrı transfer haberleri vereceğim. Hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve bütün arkadaşlarınızı da buraya toplayın. Yani işte hızla büyüyoruz, daha çok hızla büyüyelim. Yani füze gibi büyüyelim. Bir anda transfer dönemi başlamadan 100 binlere geçelim ve transfer dünyasında ne olup ne bitiyor hepsini daha fazla videolar çekerek, daha fazla içerik, daha fazla ayrıntıyla sizinle paylaşayım. Bunun için sizin sadece yapmanız gereken like atmak, abone olmak, yorum yazmak, eleştiride bulunmak, övgüde bulunmak. Yani bu kanal sizin arkadaşlar. Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar, Beşiktaşlar, Trabzonsporlar, Transfer TV Plus kanalı sizin. Hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum. İyi geceler arkadaşlar.